İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün Barrio ile beraber pazar günü maçlarını analiz edeceğiz. 4 tane güzel karşılaşma çıkardık. Çok güzel bir kombine arkadaşlar. Siz de ideal oranlardan kafanıza yatan bahisleri değerlendirebilirsiniz. Hoş geldin Barrio, nasılsın?
Hoş bulduk Keşko'nun herkese selamlar. Gayet iyiyim. Güzel bir pazar bülteni var. Bu videoda maç sayısını biraz daha kısıtlı tuttum. Çünkü gerçekten ikili üçlü kombinlerin bu videodaki bahislerle, analizlerle kazandıracağını düşünüyorum. Dinleyen herkesten desteklerini bekliyoruz. Analizlere geçebiliriz.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, analizlere başlıyoruz ama herkesten öncelikle bu videoya ben 200 beğeni bekliyorum. Eğer ki videolarda böyle güzel yorumları yapan arkadaşlarımızı da altını çizerek söylüyorum. Güzel, nitelikli böyle güzel yorum yapan arkadaşlarımızı da özel grubumuza davet edeceğim. Yorumlarınıza cevap olarak yazacağız bu arkadaşları. Herkesi yorumlara, görüş ve önerilerinize bekliyoruz. Evet, ilk maçımız Fenerbahçe Hatayspor. Gerçekten Fenerbahçe çok iyi başlangıç yaptı lige. Hatayspor da namağlup. Güzel bir maç olacak. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, güzel bir maç olacağı gerçekten öyle duruyor. Yani güzel maç olacağı benziyor. Fenerbahçe tabii ki de kendi sahasında oynadığı her maçta bu sezon büyük maçlar dahil favori olacaktır. Bunu zaten sezon başından beri söylüyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray üzerinde inanılmaz hatalar yapmazlarsa kendi sahalarında maç kaybetmeleri çok zor duruyor. Tabii ki de Hatayspor bu senenin iyi takımlarından bir tanesi ama deplasman maçlarında da bazen sıkıntılar yaşadığını da söyleyelim. Son 3 deplasman maçında da gol atamayan bir Hatayspor var. Ondan önce Pendik maçı vardı. Orada 5-1'lik bir galibiyet almışlardı. Ya bu maçtaki kritik nokta ben güzel keyifli maç olacağını düşünüyorum ve Fenerbahçe'nin öne geçeceğini düşünüyorum. Maçta ilk golü bence Fenerbahçe atacaktır. Ondan sonra Hatayspor'da biraz daha hücum ağırlıklı oynayacağı için maçın güzel keyifli geçeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'de zaman zaman defansta hatalar yapabiliyor. Hatayspor'da kanat oyuncuları özellikle bir ay önce yaklaşık sanırım Hatayspor'u analizi Telegram'da yazmıştım. Kanat oyuncuları gerçekten çok tehlikeli oyuncuları var. O yüzden Fenerbahçe belki 1-0 öne geçtikten sonra Hatayspor da etkili olabilir. O yüzden ben burada 2.5 üstü bekliyorum. Ancak bunun çok yüksek bir oran olmadığı için Fenerbahçe'nin maçı kazanacağını düşündüğüm için burada maç sonu 1 ve 2.5 üstü güzel bir tercih olarak duruyor.
Evet, Fenerbahçe'nin maçı kazanacağını ve maç genel 2.5 üste gideceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. İkinci karşılaşmamız Aston Villa West Ham mücadelesi. Aston Villa'da Zaniolo iyi bir grafik sergiliyor. Bu maçta da bakalım nasıl oynayacak. Sen bu maçta herhangi bir takım öne çıkartıyor musun yoksa nasıl bir maç bizi bekliyor?
Evet, iki takım da benim sezon başından beri çok takip ettiğim takımlar. West Ham'ı geçen sene çok takip ediyorum. Telegram'daki arkadaşlar zaten bunu biliyor. Aston Villa'da bu sene gerçekten çok iyi bir kadrosu var. Dediğim gibi Zaniolo da oynadığı zamanlar etkili oluyor. Onunla alakalı da hafta içi bazı dedikodular çıkmışlar. Bu maçın kadrosunda olacağı açıklandı. Belki de ilk 11 başlayacak Zaniolo. O da etkili olabilir. İki tane aslında futbol anlamında dengeli takımlar diyebiliriz. Yani oynadıkları sistemlerden ötürü Aston Villa kendi sahasını Kendi sahasında çok iyi bir takım. West Ham'da deplasmanlarda özellikle maçları kazanmaya çok yakın takımlar. Çünkü deplasmanlarda oyun sistemi gereği önce bekliyorlar. Sonra ilk gol attıktan sonra ikinciyi daha rahat atabilen bir takım. Aston Villa'da kendi sahasında zaten uzun süredir kaybetmeyen bir takım. Sadece Everton mağlubiyeti vardı. Onun dışında gerçekten Avrupa'nın en iyi iç saha takımlarından bir tanesi. Dengeli maç bekliyorum. İki takım da bence gol atacaktır ama maçın berabere bitme ihtimali de olduğu için hani böyle 1-1 bitebilir. O yüzden ben burada 2-3 gol tercihini ön plana çıkardım. Onda yaklaşık 2 oranı var. Hani en fazla bir takım 2-1 kazanır diye düşünüyorum. Çok bir golde de kalmaz. Bir takım gol atarsa diğeri karşılık verebilir. Özellikle Aston Villa öne geçerse 2 atabilir. West Ham'da dediğim gibi öne geçtiği senaryoda 2-3'ü atabilme potansiyeli olan takım olduğu için 4 gole de çıkacağını düşünmüyorum. Bir golde de kalmaz. 2-3 gol riskli olarak güzel bir tercih olarak duruyor. Arkadaşlarımız maçı candan da maç geneli 1.5 üstünde takip edebilirler. Benim kombinlerde değerlendireceğim seçenek 2-3 gol aralığı.
Evet, bu maçta 2-3 gol aralığını öne çıkardık arkadaşlar. Üçüncü karşılaşmamız Köln Mönchengladbach. Herhalde ben Köln'ü bu kadar kötü görmemiştim uzun zamandır. Yani ilk 7 maçta sadece bir beraberlik alabildiler. Hani Mönchengladbach'ta olan çok iyi değil ama gerçekten kötü bir Köln var. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, Köln takımı bazen Köln takımlarının analizini yapıyoruz. Videolarda da birkaç defa paylaşmıştık. Kendisi aslında iyi bir takımdı geçtiğimiz sezonlarda ama bu sene o performansını hala sergileyemediler. Taraftar da bundan tabii ki de çok mutsuz. İyi de bir taraftar olduğunu söyleyelim Köln takımının. O yüzden bu milli arada belki de Köln takım biraz daha çalışma imkanı buldu ve konsantrasyonu özellikle hücum anlamında da kendi sahasında üst perdeye çıkaracaklarını düşünüyorum. Kendi sahasında oynadığı son 3 maçta kaybetmişti. Bu maçlar genelde gollü maçlar oluyor. İlk golü yedikten sonra 2-3'ü yiyebilen bir takım Köln takımı ama bir türlü maçlarda öne geçmeyi de başaramadılar. O yüzden belki maçta öne geçme potansiyeli olduğu için Köln takımının hani dediğim gibi konsantrasyonu belki üst seviyeye çıkaracaklardır. Milli aradan ötürü. Mönchengladbach açısından bakacak olursak onlar da gerçekten maçları acayip güzel, keyifli geçiyor. Her maçları, golleri, kornerlerini zaten takip ediyoruz. Onlar da tabii ki de Köln takımını yenmek isteyeceklerdir. Yani bu maçta kazanmak isteyen takım en az 2 tane gol atmak zorunda. Karşılıklı gol olacağını düşündüğüm için ben burada maç geneli tek tercih olarak 2.5 üstüne gittim. Arkadaşlarımız isterlerse korneri de ekleyebilirler. Kornerleri de takip edebilirler. En az 9-10 tane korner çıkacağını düşünüyorum. Ancak gol bahisi açısından analiz anlamında ben burada 2.5 üstü güzel bir seçenek olarak duruyor.
Evet, 2.5 üst tercihini ön plana çıkardık arkadaşlar bu karşılaşmada. Son karşılaşmamız yine Bundesliga 2'den Nürnberg Hertha Berlin mücadelesi. Hertha Berlin son maçlarda gayet iyi bir performans gösteriyor. Yani lig lideri St. Pauli'yi çıkartırsak aldı mağlubiyet. Onun dışında gerçekten iyi bir performansla geldiler bu maça kadar. Sen ne düşünüyorsun bu maç için?
Evet, yani bu maçta aslında böyle ters sistemlerin maçı olacak. Çünkü Nürnberg takımı kendi sahasında iyi bir takım. Bazen düşük skorlarla da maçları kazanabiliyorlar. Çok fazla kaybetmeyen bir takım maçları berabere de bitebiliyor. Ancak Hertha Berlin öne geçti deplasman maçlarında her zaman 2-3'ü atabilen bir takım. Birkaç hafta önce sanırım Schalke maçında biz videoda analiz etmiştik. O maçta üst olmuştu. Güzel bir şekilde bize kazandırmıştı Schalke maçı deplasmanda. O yüzden Hertha deplasmanlarda da tehlikeli. Nürnberg kendi sahasında kazanmak için oynayan, daha dengeli oynayan bir takım. Ya bu maçta şöyle bir analize gittim. Hertha Berlin öne geçerse maçın kopma ihtimali var. Yani 4-5 gole de gidebilir Hertha öne geçerse. O analizin üstünden de ben maçta en az 3 gol bekliyorum. Çünkü Hertha çok tehlikeli bir takım. Kadro kalitesi de çok iyi. Hertha Berlin'in Nürnberg takımı da kendi sahasında iyi bir takım. O yüzden karşılıklı gollerle maçın üst olacağını düşünüyorum. Güzel bir maç olacaktır. Pazar günü erken saatlerde biz de maçı aynı zamanda Telegram'dan da canlı bir şekilde takip edeceğiz. Arkadaşlarımız maç günü oran gelirse eğer 1.5 üstleri tabii ki de söylediğimiz her maç için geçerli. Onları da takip edebilirler. Kombine tercih olarak ben maçta en az 3 gol bekliyorum. 2.5 üstü. Güzel bir seçenek. Kombin yapacak arkadaşlara şöyle ikili bir kombin önerebilirim. Yani Fenerbahçe kazanır ve 2.5 üstü bu çok hani birinci maç olabilir. Güven açısından Köln Mönchengladbach maçı da ikili bir kombin, ana kombin olarak Aston Villa maçını tekli bir şekilde değerlendirebilirler. Çünkü oranı yüksek. Nürnberg maçında erken bir saatte olduğu için canlıdan takip edebilirler diye düşünüyorum.
Evet, güven bahisleri olarak Köln ve Fenerbahçe maçını arkadaşlar daha ayrı bir güvenle oynayabilirsiniz. Aston Villa'yı tekli olarak değerlendirmenizi tavsiye etti. Teşekkürler Baryo, emeklerine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir hafta sonu. Telegram'da da güzel işler yapıyoruz. Orada da arkadaşlarımız takip edebilirler. Bu hafta işte çok yoğun geçecek. Şampiyonlar Ligi var. Çok beklenen bir Galatasaray Bayern Münih maçı var. O maça özel de bir video çekeceğiz. Güzel bir analiz videosu olacak. Onu da mutlaka arkadaşlarımız kanalda takibe devam etsinler. Destekleyen arkadaşlar teşekkür ederiz. Bu videoyu en az 200 like bekliyorum. Salı günü Şampiyonlar Ligi videosunda görüşmek üzere.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, sizler de videomuzu yararlı buluyorsanız yayın başında belli söylediğim gibi yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.